Birincisini ve ikincisini çok sevdiğiniz FotoShinka serisinin 3. videosu sizlerle. Serinin ilk iki videosu 1 milyondan fazla izlendi ve 100 binden fazla like aldı. Bu beni çok mutlu ediyor. Bu videoda da devam edersek buna çok sevinirim. Abone olmayanlar mutlaka abone olsun çünkü FotoShinka ile beraber başka eğlenceli video serilerimiz de olacak. Bildiğiniz gibi bu video serisi sizin yolladığınız fotoğraflarla şenleniyor ve var olabiliyor. O yüzden beni Evrim Shinka adresinden Instagram'dan takip edip bir sonraki videoya siz de dahil olabilirsiniz. O zaman vakit kaybetmeden devam. Berkay diyor ki abi ben de lazım. Bana güzel bir burun yapabilir misin diyor. Biliyorsunuz benim burnum da estetik. Kardeşimle aynı kaderi paylaşıyoruz. O yüzden <laughs> hiç üşenmiyorum kardeşim. Senin burnunu düzeltiyorum bak, çok aşırı olmayacak şekilde. Güzelce böyle hafif gerçekçi yapmaya çalışarak düzeltiyorum. Güvenebilirsin yani. Bu fotoğrafta bir şey yapmayacağım. Sadece gerçekten düzelteceğim seni. Biraz yanaklarını ayarlıyorum mecburen çünkü çok fazlalar. Gıdın var. Bu gıdı artık estetik bir şey değil tabii. Buna biraz kilo vereceksin gerçekte yapmak için. Kadınların da kullandığı şu aslında makyaj tekniğini sana yapıyorum. İşte buraları biraz gölge yapıyorum ki çeneni daha çok ortaya çıkarmak için. Başka yolları da var ama bunu göstermek istedim yani. Böyle yapmak istedim. Ve üzerinde biraz yani elmacık kemiklerini de parlatıyorum. Ve fotoğrafı da efektledikten sonra sen şu hale geliyorsun. Hatta ikisini yan yana görelim. Sen şu hale geliyorsun. Yani bir estetik ameliyat. Belki bir çene ameliyatı. Benim de buna ihtiyacım var bu arada. Valla fıstık gibi çakır gözlü bir kardeşimizsin. Umarım işine yaramıştır yani. En azından bir estetik ameliyat olursan ne olacağını az çok görmüşsündür. Vakit kaybetmeden devam. Bir sonraki fotoğrafımız da Enes'ten gelmiş. Enes garip bir tüm videoya konu olabilecek, neredeyse tüm videoya konu olabilecek bir fotoğraf yollamış. Kafana göre şopla kral demiş. Her şey serbest demiş. Yani şimdi ben bakıyorum, fotoğraf çok güzel. Yani bu çömme şekli, şapkanın biraz böyle yarım duruşu, bakışlar, ayakların çıplak olması falan. Hepsi güzel. Şunu yapıyoruz. Seni bir dekupe ediyoruz. Yani oradan bir çıkarıyoruz. Sen burada bir dur. Ben sana videonun içinde güzel bir yer bulacağım. Ama en güzel yeri bulacağım. Sadece tek bir yere koyacağım seni ve çok güzel olacak. İzle bak. Selam Evrim, benim arka planı bir ayarlar mısın? Savaş uçaklarını çok seviyorum. Arka planı F-16 tarzı savaş uçağının olduğu bir resim haline getirebilirsen çok mutlu olurum demiş. Seni severek takipte kalacağım. Şimdiden teşekkürler. Ben şimdi Sadık buna bir şey yapacağım. Bir hareket yapacağım bu fotoğrafa. Çünkü böyle çok fotoğraf geldi. Ama sen bir uğraşmışsın yani, anladın mı? Böyle göğsü kabartmışsın, üniforma var, böyle fotoğraf bir iyi yani. Sen de eli yüzü düzgün çocuksun şimdi yani baktığın zaman. Giderin var. O yüzden ben bu fotoğrafı alıyorum videoya ama şu şartlarda alıyorum. Bu videonun sponsoru World of Warships'in uçak gemisine senin Resmini yapıştırıyorum. Nasıl? Bak şimdi oyuna giriyorum abi. Sen zaten F-16 ile ilgileniyorsan gemilerle de mutlaka ilgileniyorsundur. World of Warships'te de çok güzel grafiklerle beraber neredeyse tüm savaş gemileri var o döneme ait. Biz şöyle bir tanesinin şöyle güzelce bir ekran görüntüsünü alalım. Bunun üzerine senin mesela şöyle düşün, deden savaşta savaşmış, o zaman savaşta ölmüş. Bu geminin üzerine de senin dedenin fotoğrafını yapıştırmışlar. Sen de dedene çok benziyormuşsun gibi düşün. Anladın mı? Yani bunu biraz böyle büyük büyük deden falan gibi paylaşabilirsin. Ayarlaması biraz zor oldu benim için. Biraz uğraşıyorum buna. Yani gördüğün gibi. Ama günün sonunda şöyle zaten grafikleri iyi. Arkayı bir tık böyle blurlaştırıyoruz. Yani savaş gemisinin üzerinde senin çok benzediğin dedenin, bak şöyle son efektlerle beraber dedenin fotoğrafı var. Bak bence güzel bir şey. Güzel oldu. Tam istediğin olmadı. Ama sen fotoğrafa uğraşmışsın, ben de buna uğraştım. World of Warships'i zaten biliyorsunuz. Daha önce de oynamıştık. Hem Cantu'nun canlı yayınlarında hem YouTube'da birçok kez oynadık World of Warships'i. Şimdi de yine böyle bir ilk defa gelecekler için böyle bir güzel avantajlı bir başlangıç paketi var. Bu kodun içerisinde 2 tane savaş gemisi var. 7 günlük premium hesap var. 200 dublon ve 2,5 milyon da kredi var. World of Warships'i zaten biliyorsunuz. Daha önce de birçok kez oynamıştık. Bu tarz Sadık kardeşimiz gibi böyle savaş gemilerine, özellikle eski savaş gemilerine ilgisi olanlar varsa mutlaka baksın. Simülasyon tadında çok güzel, ücretsiz bir oyun. Ve eğer başlamayı isterseniz de aşağıdaki linke tıklamanız hem bana çok büyük bir destek olur hem de size güzel hediyeler var. O yüzden World of Warships oynamayı düşünenleri aşağıdaki bağlantıya tıklamaya davet ediyorum ve devam ediyoruz. Furkan bir fotoğraf yollamış. Kolay gelsin, rapçi olmak istiyorum, yapabilir misin demiş. Öncelikle senden istediğim, beni albüm kapağına koyar mısın? Örnek olarak rap albümü ya da rap şarkısı kapağına koy. Rapçi yap beni, kolay gelsin demiş. Senin fotoğrafların çok iyi. Yani bir albüm kapağına koyulmak için çok iyiler. Ben de o yüzden çöp kutusunu albüm kapağı yapmaya karar verdim. Bunun için de açıkçası çok özgün olmadım sanırım. Çöp kapağına biraz şöyle göz çizdim. Şöyle yaptım. Ve bence güzel oldu. Albümün ismi de MLAA 4. Bence güzel. Bu albüm kapağını sen kullan. Yani sonuçta bu fotoğraf senin fotoğrafın. Ne kadar çöp olsa da şu an burada sen çektin yani. Ertuka Başkan diye birisi, abim ne istersen diye bir başlık atıp bu benim kardeşim vefat etti, ona güzel bir şeyler yapar mısın demiş. Umarım, bak şimdi ben bunu kabul ettim. Çünkü hani yalan söylemediğini düşünmek istiyorum. Umarım bu çocuğa bir şey olmamıştır. Yani tabii ki olmasını istem ki. Umarım yalan söylüyorsundur, öyle söyleyeyim. Çok da tatlı, çok güzel bir çocuk. Ama vefat ettiyse başınız sağ olsun. Ben ona kanat koyacağım.
Kanat da olsun yani. Hatırlayacaksak öyle hatırlayalım. Çünkü çocuk sonuçta çocuk yani, anladın mı? Ama dediğim gibi umarım yalan söylüyorsundur ve vefat etmemiştir ama vefat ettiyse de başınız sağ olsun. Bu da benden size bir hatıra olsun yani. Elimden bu gelir, yapacak başka bir şey yok. Bunu koydum videoya da. Yani bunu videoya koyup koymamak arasında çok kalmıştım ama koymaya karar verdim. Belki size de bir anı olur bu videonun içerisinde. Yani böyle devam edebiliriz o yüzden. Aryasos demiş ki abi arka plana bir şeyler yapar mısın? Fotoğrafa bak, karizmanın öz evladı bak. Saçlar yeşil, bakışlar sert, duruş bir cool böyle. Yalnız bir tane bir şey merak ediyorum. Bu kapıların ardında ne var? Yani siz muhtemelen biliyorsunuz kapıların ardında ne var ama yani ben ve bu video serisini izleyen milyonlarca diyebiliyoruz artık. Milyonlarca insan bilmiyor. O yüzden şu sağdaki kapıyı biraz açayım diyorum. Ben çıkıyorum abi. Her kapının altından ben çıkıyorum. Bir daha açalım. Gerçekten terbiyem yok. Terbiyem yok. <laughs> Mücahit Karakurt, kral beni Amsterdam'a ışınlayabilir misin demiş. Hemen seni önce buradan alıyorum ve ışınlama makinesine sokuyorum. Bak şimdi izle. Çok dikkatli izle ama çok hızlı gerçekleşecek olay. Pıt. Evet, artık Amsterdam'dasın. Ama bu fotoğraf, yani sen Amsterdam'a gidince bu fotoğraf biraz anlamsız oldu. Yani Spor Bilimleri Fakültesi'nin boş bir fotoğrafı oldu ya da uygun bir park yeri var anlamında bir fotoğraf oldu. Ama Amsterdam'da iyi eğlenceler. Bir sonraki fotoğrafımız Semih'ten geldi. Semih, şimdi bu fotoğrafla alakalı şöyle bir durum var. Bunu FotoShinka 4'te beraber çözümlememiz lazım. O yüzden bu videonun altındaki yorumlarda bunu ayarlamamız lazım bir şekilde. Şimdi size anlatıyorum tek tek. Johnny Sins var, Avatar var, ne ararsan var. İşine yarar. Jason Statham var. Rey Mysterio var. Şöyle bir tek tek fotoğraflara da bakacak olursak arkadaşlar, gerçekten yazdığı her şey var. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani nah çeken Jason Statham'dan işte Doktor Johnny Sins'e kadar her şeyi yapmış. Rey Mysterio eksik kalacakmış. O da kalmamış. Semih kardeşimizle alakalı gelişmeleri bir sonraki videodan takip edelim ama bu videonun altında yorumlarda hepsini tek tek okuyacağım. Bu Semih Kaban kardeşimizle alakalı fikirlerinizi bekliyorum. Tabii ki argo hiç kullanmıyoruz. Normal yaratıcı fikirlerimizi söylüyoruz ve kimin fikrini yaparsam onu da bir sonraki videoda söylüyorum. Bu fotoğraflık artık benim IQ bitti. Bu fotoğrafı o yüzden beraber çözüyoruz. FotoShinka 4'te şimdilik devam. Efe Erden demiş ki şu fotoğrafa neonlu arka plan gibi bir şeyler yapabilir misiniz? Ya cidden söylüyorum, fotoğraf çok güzel. Yani bu Efe'nin gel Efe gel, umarım gerçekten sen Efe budur yani. Efe sensindir. Yüzün çok güzel. Bence manken ol bak. Boyun da uzun. Saçlarının rengi çok güzel. Şey çok güzel. Ben bu fotoğrafa uğraşıyorum. Tamam, fotoğraf aydınlık olduğu için neon efektini iyi göstermek adına karartmaya çalışıyorum önce fotoğrafı. Yani burada birçok deneme yanılma da yaptım açıkçası. Gece yaptım bunları, biraz düştü kafam.
Ama günün sonunda bak sana şöyle bir fotoğraf hediye etmiş oluyorum. Tamam mı? Bence güzel oldu. Ama dediğim gibi keşke fotoğrafı da ben çekebilmiş olsaydım. O zaman çok daha keyifli olabilirdi. Ama bence bu halde güzel oldu. Böyle yüzünü de böyle bir tık daha bebeksi yaptım. Yürü. Kendine iyi bak. Bak bu dediklerimi de unutma. Bir mankenlik falan şey yap. Yeni Instagram fotoğrafına da tagle. Devam. Gülşen Shinka demiş ki abi selam. Bu fotoğrafı çok seviyorum ama yanındaki sırık gibi olduğu için benim boyum bayağı kısa görünüyor. Bakıyoruz yanındakine. Gördüğünüz gibi yanındaki sırık falan değil. 1.90 mütevazi. Sen bıcırsın. Ayrıca tıfılsın. O yüzden seni uzatmıyorum boyunu falan. Diğerini de kısaltmıyorum yanındakini. Size bu fotoğrafın nerede çekildiğini ve nasıl şartlarda çekildiğini göstermek istiyorum. Ki Gülşen bana sırık demesine rağmen. Karavuzuna atlamışız Erciyes'te. Su buz gibi. Ondan sonra ufak bir ısınma esnasından sonra bu fotoğrafı çekti. Yani belimde havlu var, öyle söyleyeyim. Daha ıslahım yani, kurumamışım bile. Ben burada geliyorum gülerek fotoğraf çektiriyorum Gülşen Hanım'la. Sonra sırık oluyorum. Uzatmıyorum seni tıfıl. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Devam. Selçuk Sarızeybek demiş ki, Selçuk Sarızeybek demiş ki bir köpek balığı tarafından saldırıya uğrayabilirim. Yani şimdi evet uğrayabilirsin. Ama köpek balığı tarafından saldırıya uğrarsan tadın kaçabilir. Yani Türk mizahının vazgeçilmezlerinden daha tanıdık bir isimle ben bu fotoğrafı şenlendirmek istiyorum. Tabii böyle koyunca biraz saçma oldu kendisi. Ki bana da çok benzetirler Shinka, Şahinka falan. Biz buna bir de vücut ekleyelim. Bu fotoğraf şöyle olsun. Yani köpek balığı çok şey olacaktı. Çok klasik olacaktı. Biz daha yaratıcı bir hava katmış olduk bence. Bence paylaşırsan etiketle. Paylaşırsan etiketle. Sadece söyleyeceğim bu. Umut Özen. Abi beni uzaya gönderir misin? Gitmeyi çok istiyorum ama işte sadece istiyorum demiş. Ya Umut'cum. Ya senin Evrim abin burada değil mi ya kardeşim? Hiç sıkıntı yok. Seni hemen bir tane roketin üzerine koyuyorum. Ki Alperen Dürü'nün de buna benzer bir şey var. Tamam mı? İyice sarılıyorsun sen rokete. Rokete sarıldın, tamam mı? Şöyle bir görüntü çıktı. Güzelce bu şekilde uçabilirsin. Çok sıkı tutunursan. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Tabii ki bu videonun başında bir tane söylediğim şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Çömen çocuk. Ve tabii ki bu uzaya giden roketin ve tabii ki bu görsele çömen çocuk çok uygun oldu. Gördüğün gibi dünyadan ayrıldınız çömen çocukla beraber ve uzayda bir derin bir yolculuğa başladınız. Sen böyle, öbürü de böyle şeyin tepesine çökmüş. Tam böyle gidiyorsunuz. Umarım hayırlı biter bu yolculuk. Yani günün sonunda sen uzaya gitmek istiyordun ve gittin bak. Şöyle hatta izleyelim bunu da.
Bak görüyor musun? Tık. Eskişehir. Tık. Uzay. Pıt pıt. Gördün mü? Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Tuğrul Emreşen demiş ki abi beni istediğim metal rock grubuna gitarist olarak koyar mısın? Şimdiden teşekkürler abi, seviyorum seni. Bak şimdi. Fotoğrafı gördünüz. Geçiyoruz. Emin Ceritoğlu. Abi gitar hakkında hiç fikrim yok ama böyle bir fotom var. Beni ünlü müzik gruplarından birinin gitaristi yapar mısın? Devam ediyoruz. Batuhan Güzelvardar. Hocam selamlar. Yeni video hoşuma gitti. Bir şansımı deneyeyim dedim. Tamamen senin zevkine bırakıyorum. Güzel şeyler çıkaracağına eminim. Ekibe selamlar demiş. Ve yine gitarlı bir fotoğraf. Peki Evrim durur mu? Evrim durur mu? Durmaz arkadaşlar, durmaz. Ben bunların üçünden müzik grubu oluşturuyorum. İzleyin. Ha bir de şöyle çılgın bir arkadaşımız var. Bu kızların üzerine atılmak istiyor bu şekilde. Ama bence biz buna daha yaratıcı bir şey bulacağız. Bunu da yorumlarda tartışabiliriz bak. Buna da bence daha yaratıcı bir şey bulacağız. Şimdi şu arkadaşları bir alalım biz buradan. Ondan sonra bunları tek tek renklerini ayarlayıp dekupa edelim bu arkadaşları. Çıkaralım. Bak şöyle. Fotoğrafları işte keşke ben çeksem. Hepiniz başka başka çekmişsiniz ama sizi bir şekilde birbirinize uydurup burada bir grup yapmaya çalışıyorum. Tamam mı? Sizi bir müzik grubu yapacağım. Bu arada isminize kadar her şeyi ayarlayacağım. Çok rahat olabilirsiniz. Bu arada gerçekten gerçek hayatta müzik yapmaya karar verirseniz de fotoğraflarınızı çekmek isterim. Kapalıyken saplayıp sonra açamayanlar. Grubunuzun ismi bu. Biliyorsunuz yeni nesil grupların hepsi bu. Dolu kadehi ters tut. Yüz yüzeyken konuşuruz. Falan gibi gruplar olduğu için ben de size böyle bir isim verdim. Kapalıyken saplayıp sonra açamayanlar. Şöyle aranıza biraz duman efektleri ekledim ki fotoğrafların ayrı yerde çekildiğini biraz gizlemiş olalım. Ve en son renklendirdiğimde aga fıstık gibi kapak fotoğrafı. Hemen grup kurmalısınız bu arada. Üçünüz bir araya gelin. Tamam mı? Hemen bir grup kurun. Hemen. Abi Kurtlar Vadisi delisiyim. Yanıma Polat, Memati, Çakır birilerini ekleyebilirsin. Seviyoruz seni. Ekibe selamlar. Soldaki benim. Ah! Biz şu yanındaki arkadaşı alalım bir, tamam mı? Ondan sonra bir garip bir çiftlik var. Ali Rufiyev. Şöyle mafyatik fotoğraflar yolladılar bana. Bunları bir deneyelim. Olmayacak bu iş. Gördüğün gibi olmadı. Yani böyle bir Photoshop olmaz. Çünkü bunlar Kurtlar Vadisi ekibinden de değil. Neredeydi bizim Kurtlar Vadisi ekibimiz? İlk videoda. Gidiyoruz ilk videoya. YouTube'dan. Gördüğünüz gibi likelamışım. İlk videodaki Kurtlar Vadisi takımımızı alıyoruz arkadaşlar yanımıza. Bunları senin yanına veriyorum. Şu ortadaki çok böyle eli cebinde durduğu için o takımın kaptanı gibi oldu. Yani o Polat, sen Memati'sin. Şu <clears throat> sağdaki arkadaş da adını unuttum şimdi. O da Abdülley. Tamam mı?
Sizi böyle bir kadro yaptım. Kurtlar Vadisi, FotoShinka Kurtlar Vadisi ekibi gitgide büyüyor. Tebrikler. FotoShinka 3'ün bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Ben o sırada ufak bir tatil yaptım. O yüzden 3. video biraz gecikti. Ama dediğim gibi Instagram'dan takip edin. Hep böyle iletişimde kalalım ben. Çünkü sizlerin de içinde olduğunuz videolar yapmak istiyorum. O yüzden Instagram hesabını takip edin. Kanala mutlaka abone olun ve zilleri açın. Ve tabii ki videoya like atın. Like. Kendinize cici bakıyorsunuz. Bir sonraki videoya hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.